Merhaba sevgili öğrenciler. Bugün sizlere kalıtımla ilgili tam TYT ayarında soru çözümü yapacağım. İlk soruyla başlayalım. İlk sorumuz arkadaşlar bir soy ağacı. Soy ağacına bakalım. Taralı olan bireyler var ve taralı olmayan bireyler var. Yukarıdaki soy ağacında bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler taralı olarak verilmiştir. Ve bu özellikle ilgili 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur? Evet, bir özellik var. Bu özellik nedir bilmiyoruz arkadaşlar. Bu tarz sorularda her şıkkı ayrı ayrı deneyerek gideceğiz. Şimdi birincisi ne demiş? Otozomal baskın. Otozomal baskın dediği zaman arkadaşlar otozomal dediği demekten kastımız vücut kromozomları üzerinde taşınan bir özellikten bahsediyor. Bu özellik baskın olarak ifade etmiş. Şimdi baskın olanlara o zaman büyük A büyük A ya da büyük A küçük A diyeceğiz arkadaşlar. Taralı olanlar demek ki neymiş? Büyük A büyük A ya da büyük A küçük A'dır arkadaşlar. Şimdi buradan yola çıkarak hemen diyorum ki taralı olmayanlar da küçük A küçük A'dır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Şimdi zaten burada arkadaşlar bu sağlamadı. Bu özellik otozomal baskın olmaz. Şimdi buradan baktığımız zaman tamam, küçük A'nın birini anneden almıştır. Bu sağladı arkadaşlar. Büyük A'yı da babadan aldı. Bu bireyde bu özellik sağlandı. Buraya baktığımızda burada da sağlıyor arkadaşlar. Şu olmuyor. Şu sağlıyor. Bunu babadan, bunu ise anneden aldığı zaman gerçekleşiyor. Ama şu üst kısma geldiğimizde anne çekinik, baba çekinik. Çekinik olan iki bireyin arkadaşlar çocukları baskın olamaz. Dolayısıyla bu özellik otozomal baskın olamaz arkadaşlar. Evet, bir sonraki öncülümüzden devam edelim. Bu sefer taralı olanlara ne diyor arkadaşlar? Otozomal çekinik, yani vücut kromozomları üzerinde taşınan çekinik bir özelliktir. Bu sefer taralı olan bireyler arkadaşlar çekinik olduğunu bana söylüyor. Hemen şöyle gösterelim. Küçük a küçük a diyorum arkadaşlar. Küçük a küçük a. Otozomal dediği zaman harflendirme yapın arkadaşlar. Kesinlikle işin içerisinde X ve Y kromozomlarını dahil etmeyin. Ben A harfini verdim. İstediğiniz harfi verebilirsiniz. Arkadaşlar hemen bakalım. Taralı olanlar çekinikmiş. Taralı olmayanlar baskınmış arkadaşlar. Ama homozigot mu heterozigot mu bunu bilmiyorum. Bakın hemen buradan yola çıkarak şu kız çocuğu birini, küçük A'nın birini anneden birini babadan alacaktır. Aynen bunun için de geçerlidir. Burada hepsini hallettik. Şu kısma geldiğimizde bakın şu kız çocuğu birini, küçük A'nın birini annesinden alacak arkadaşlar. Birisini ise babasından alacak. Dolayısıyla bu özellik ne olabilir? Otozomal çekinik olabilir.
Evet, üçüncü öncülümüz X üzerinde çekinik olabilir. Bakın burada X ile belirtmiş. X'e bağlı çekinik olabilir demiş. X'e bağlı çekinik diyorsa eğer arkadaşlar bakın işin içerisine X kromozomları dahil ettim. Birinci ve ikinci öncülümüzde arkadaşlar X yoktu. Otozomal vücut kromozomlarıydı. Harflendirme yaptım. Ama burada X'e bağlı dediği için bu sefer taralı olan dişiler X üzeri küçük a, X üzeri küçük a diyorum. Erkek bireyler ise X üzeri küçük a, Y'dir arkadaşlar. Şimdi buradan yola çıkarak bakalım, hemen yaptığımı burada uygulamaya çalışıyorum. X üzeri küçük a, X üzeri küçük a. Bu da X üzeri küçük a, Y'dir arkadaşlar. Hemen şurayı şöyle bir silelim. Buraya bakacak olursak burası da X üzeri küçük a, X üzeri küçük a'dır arkadaşlar. Taralı olmayanlar nasıldır? Taralı olmayanlarda demek ki arkadaşlar X üzeri büyük A olmasını bekleyeceğim. Şimdi anne arkadaşlar bakın şu bireye baktığımızda X üzeri küçük A'nın birisini babasından birini annesinden alacak. Anne o zaman bakın bu özellik bakımından şöyle olması gerekiyor. X üzeri büyük A, X üzeri küçük A. Bakın bu da yine aynı şekilde X üzeri küçük A'nın birini babadan birini ise anneden alacak. Şimdi buradaki aileye geldiğimizde burada da bakın baba bir kere taralı değil. Taralı değilse o zaman baba X üzeri büyük A, Y olması gerekir. Anne ise arkadaşlar şöyle olabilir. X üzeri büyük A, X üzeri büyük A ya da X üzeri büyük A, X üzeri küçük A olabilir. Ama arkadaşlar bakın şu kız çocuğu hasta, X üzeri küçük A'nın birini anneden alacak, birini ise babadan alacak. Ama babada küçük A yok. Baba taralı değil. Küçük A olsaydı babayı da şöyle taralı gösterecektik. Dolayısıyla arkadaşlar X'e bağlı çekinik olmaz bu hastalığımız. X'e bağlı çekinik hastalıklarla ilgili bilmemiz gereken önemli iki tane özelliğimiz var. Bunlardan birisi hemen şöyle diyorum. Kız çocuğu arkadaşlar eğer hasta ise kesinlikle baba hastadır. Evet, bu önemlidir. Bakın burada kız çocuğu hasta ama baba hasta değildir. Evet, kız çocuğu hastaysa baba kesinlikle hastadır. İkinci öncülümüz nedir? Anne hasta ise arkadaşlar kesinlikle erkek çocukların tamamı ne diyorum? Hasta diyorum arkadaşlar. Bakın zaten şu öncülde eğer şunu bilsek arkadaşlar hiç yapmadan direkt hemen diyeceğim ki bakın kız çocuğu hasta ama baba hasta değildir. O yüzden bu özellik olmaz. Dolayısıyla doğru cevabımız B şıkkı diyoruz arkadaşlar.
Evet, şimdi bu soruya baktığımız zaman arkadaşlar büyük A, küçük A, büyük B, büyük B, büyük D, küçük D, büyük E, küçük E genotipli bir bireyde büyük A, B, D genleri bağımlı, E geni ise bağımsızmış. Buna göre 3 tane gamet çeşidi verilmiş. Hangileri diyor crossing over sonucu oluşmuştur? Şimdi bu gametlere baktığımız zaman arkadaşlar soruda bana ne diyor? Büyük A, büyük B, büyük D arkadaşlar. Soruda bize bunu söylüyor. Nedir? Bunların karşısına ne gelecek? Büyük A'nın karşısına küçük A gelecek. Büyük B'nin karşısına büyük B gelecek. Büyük D'nin karşısına da küçük D gelecek. E geni neymiş arkadaşlar? Bağımsız. Bakın onu bağlamadım. Hemen şu şekilde onu da gösteriyorum. Bu şekilde bir genotipli hücremiz varmış. Buna göre gametlerin hangileri crossing over sonucu oluşmuştur? Şimdi arkadaşlar şunlar birbirine bağlı olduğu için kesinlikle şunları biz bir kere birbirinden ayıramıyoruz. Yani büyük A, büyük B, büyük D olmak zorundadır crossing over olmadığı zaman. Bir de ne beraber olmak zorundadır? Şu 3 tane genimiz bir arada bulunmak zorundadır. Küçük A, büyük B ve küçük D. Şimdi bunların karşısına ne gelecek arkadaşlar? Ya büyük E gelecek ya da küçük E gelecek. Bakın bunun karşısına büyük A, büyük B, büyük D'nin karşısına ya büyük E gelecek ya da küçük E gelecek arkadaşlar. Oluşturacak o gametler. Bunun da karşısına yine diyorum ki ya büyük E gelecek ya da küçük E gelecek. Şimdi benim bu oluşturduğum gametler, şu 4 gamet arkadaşlar crossing over yokken oluşabilecek olan gametlerdir. Bunun dışında oluşabilecek olan gametlerden herhangi birisi crossing over sonucu oluşacak olan gametlerdir. Şimdi bakalım büyük A, büyük B, büyük D, küçük E. Bakıyorum, evet, bu gamet crossing over yokken de oluşabilen bir gamettir. O zaman bu crossing over sonucu oluşmuştur diyemem. Büyük A, büyük B arkadaşlar, küçük D, küçük E. Bakıyorum böyle bir gametim var mı burada? Böyle bir gametim arkadaşlar burada yok. O zaman şu gamet için ne diyorum? Bu gamet ancak crossing over'la oluşabilecek olan bir gamettir. 3'e baktığımızda 3'te ise arkadaşlar küçük A, büyük B, küçük D ve büyük E. Bakın şurada crossing over yokken oluşabilmektedir. Yani bu gametin oluşabilmesi için crossing over'a ihtiyaç yoktur. Dolayısıyla arkadaşlar yalnız 2 hemen ne diyorum? Crossing over sonucu oluşan bir gamettir.
Evet, bir sonraki sorumuza devam edelim. Yine soy ağacı arkadaşlar. Yukarıdaki soy ağacında otozomal çekinik bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler taralı olarak verilmiştir. Buna göre numaralandırılan bireylerden hangilerinin genotipi kesin olarak belirlenebilir demiş arkadaşlar. Otozomal çekinik yani vücut kromozomları üzerinde taşınan çekinik bir özelliktir arkadaşlar. Otozomal dediği zaman biraz önce de söylemiştim. Harflendirme yapıyoruz. Taralı olan bireyler arkadaşlar küçük a küçük a. Taralı olmayanlar ise baskındır. Homozigot da olabilir, heterozigot da olabilir arkadaşlar. Önce taralı olanları şöyle bir yerleştirelim arkadaşlar. Taralı olmayanlara baktığımızda dediğim gibi büyük A büyük A olma durumu var. Büyük A küçük A olma durumu var. O yüzden önce bir tane büyük A'yı yazıyorum. Sonra yanına ne gelecek? Onları yerleştireceğiz. Evet, şu şekilde hepsini yazalım. Şimdi soy ağaçlarında arkadaşlar alttan başlayıp aşağı doğru gideceğiz. Bu şekilde giderseniz daha sağlıklı bir sonuç elde edersiniz. Şimdi buradaki kız çocuğuna baktığımızda küçük A'nın birisini annesinden alacak, birini babadan alacak arkadaşlar. Bakın hangisi kesin olarak belirlenebilir? 3 ve 4'ü biz ne yaptık? Kesin olarak bulduk. 5'e baktığımızda 5 nolu birey arkadaşlar annesinden büyük A, babasından büyük A'yı da alabilir. Veya birinden büyük A, birinden küçük A'yı alabilir. Bu durumda biz 5'in genotipini bulamadık arkadaşlar. Ve buradan şu bireye baktığımızda bu bireyin küçük A'nın birisini annesinden, birini ise arkadaşlar ne yapacaktır? Babasından alacak. Bu durumda baba ne oldu? Büyük A küçük A oldu arkadaşlar. 2'nin de genotipini bulduk. Geliyoruz bir nolu genotip. Bir nolu genotipe baktığımızda bunların arkadaşlar şu bireyin kız çocuğu birini annesinden alacak küçük A, diğerini ise babadan alacak ve babanın da ne yaptık? Genotipini bulduk. Bu durumda bir nolu bireyin, 2 nolu bireyin, 3 nolu birey ve 4 nolu bireyin genotipini kesin olarak bulduk. Burada kimin genotipini bulamadık arkadaşlar? 5 nolu bireyin genotipini bulamadık. Cevabımız D şıkkı. Evet, bu sorumuz da arkadaşlar okuyalım. Renk körlüğü ile hemofili hastalığı X kromozomu üzerinde taşınan çekinik hastalıklardır. Bu iki karakter yönünden anne ve babaya ait genotiplerin şekli aşağıda verilmiştir. Bu anne ve babanın aşağıdaki fenotiplerden hangisine sahip çocuklarının olması crossing over'ın gerçekleştiğini kesin olarak gösterir. Evet, şimdi bakalım. Anne arkadaşlar baktığımızda anne nasıldır? Anne X üzeri büyük R büyük H bu X'te. Bu X'e baktığımızda ise anne arkadaşlar X üzeri küçük R X üzeri küçük H'a sahiptir.
Babaya baktığımızda baba X üzeri büyük R, X üzeri küçük H'a sahiptir. Arkadaşlar şimdi bakalım şıklardan gidelim. Hem renk körü hem de hemofili olan erkek çocuğu. Şimdi erkek çocuğu babadan Y'yi alacak, anneden de X'lerden birisini alacak. Hemofiliymiş ve renk körüymüş. Ya şu X'i alacak ya da şu X'i. Hemofili ve renk körüyse o zaman anneden şu X kromozomunu şunu almıştır arkadaşlar. O zaman X üzeri küçük R, H, Y diyorum. Bu durumda crossing over'ın olmasına gerek yoktur arkadaşlar. B şıkkına baktığımızda renk körü olmayan ama hemofili olan kız çocuğu. Evet, renk körü değilmiş ama hemofiliymiş arkadaşlar. Şimdi kız çocuğu olduğu için babadan bir kere şu X'i alacak arkadaşlar. Y'yi alamaz, X'i alır. O zaman ne diyorum? X üzeri büyük R, H. Anneden de neyi alacak? Hemofili olan kız çocuğu. Hemofili olması için şu X'i alması gerekiyor. O zaman bunu alırsa ne diyorum bakın? X üzeri küçük R, X üzeri küçük H. Büyük R küçük R oldu renk körlüğü. Bu nedir arkadaşlar? Renk körü değildir. Genotipi büyük R küçük R taşıyıcıdır ama fenotip olarak sağlamdır. Küçük h küçük h hemofili olduğunu gösterir. Dolayısıyla bunun da gerçekleşmesi için crossing over olayına ihtiyaç yoktur arkadaşlar. C şıkkına bakalım. Renk körlüğü ve hemofili yönünden sağlıklı erkek çocuk. Erkek çocuk babadan Y'yi alacak. Anneden de renk körlüğü ve hemofili yönünden sağlıklı. Yani anneden şu X kromozomunu alacak arkadaşlar. O da X üzeri büyük R, X üzeri büyük H. Yine bunun içinde crossing over olayına gerek yoktur. D şıkkına baktığımızda renk körü olan ama hemofili olmayan erkek çocuk. Erkek çocuk yine babadan Y'yi alacak. Anneden de ya şu X'i alacak, yani ya sağlam renk körü olmayan ve hemofili olmayan erkek olacak ya da renk körü erkekle hemofili erkek olması gerekiyor. Ama bana ne demiş? Renk körü olan, yani X üzeri küçük R ama hemofili olmayan. Küçük R büyük H. Var mı böyle bir şey arkadaşlar? Bakın büyük R büyük H ya da küçük R küçük H'tır. Demek ki ne olmuş? Şunlar arkadaşlar arasında bir crossing over meydana gelmiş ki böyle bir erkek çocuk olmuş. Demek ki renk körü olan ama hemofili olmayan bir erkek çocuğun olması için crossing over olmasına gerek vardır. Cevabımız D şıkkı. E'ye de bakalım. Renk körü olmayan ama hemofili yönünden taşıyıcı kız çocuğu. Şimdi kız olduğu için babadan bir kere şu X'i alacak. Bu X nasıldı? X üzeri büyük R küçük H'tı. Anne renk körü olmayan ama hemofili yönünden taşıyıcı. Hemofili yönünden taşıyıcı olması için bakın şunu alması gerekiyor. Küçük H'ı alırsa burada da küçük H var. O zaman ne olur? Hemofili olur. Dolayısıyla arkadaşlar şu X'i alacak. X üzeri büyük R, X üzeri büyük H. Bunun da yine gerçekleşmesi için crossing over'a gerek yoktur. Cevabımız D şıkkı.
Arkadaşlar bugünkü videomun sonuna geldim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.